Arkadaşlar sekizinci sınıf Hukuk ve Adalet Dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda arkadaşlar, herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz. Örneğin bir kimse rızası olmaksızın ameliyata alınamaz. Yukarıda verilen açıklama aşağıdaki hangisiyle ilgilidir? Mülkiyet hakkı, özel hayatın gizliliği, kişi dokunulmazlığı, çalışma hakkı. Tabii arkadaşlar bu kişi dokunulmazlığı ile alakalıdır. iki. Konuşmakta olan birinin sözünü kesmemek. Aşağıdaki toplumsal kurallardan hangisiyle ilgilidir? A. Ahlak kuralı, B. Görgü kuralı, C. Din kuralı, D. Hukuk kuralı. Arkadaşlar bizim görgümüze göre konuşan birinin sözünün bitmesini beklemeliyiz. Ondan sonra konuşmaya başlamalıyız. Yani sözünü kesmemeliyiz. Bu bir görgü kuralıdır. üç. Aşağıdaki hangisi toplum yaşamını düzenleyen kurallar arasında yer almaz? Örf ve adetler, din kuralları, hukuk kuralları, düğün törenleri. Arkadaşlar örf adetler, din kuralları, hukuk kuralları yer alır ama düğün törenleri yer almaz. Dördüncü soru, ceza mahkemelerinde sanığın yüklenen suçu işlemediği ya da fiilin suç olmadığı anlaşıldığında mahkemenin verdiği karara ne denilmektedir? A. Beraat, B. Tutuklama, C. Tahliye, D. İddianame. Arkadaşlar bu durumda beraat etmiş sayılır. beş. Aşağıdaki hangisi hukuki bir sorun değildir? A. Bisiklet kullanırken dikkatsizlikle başkasının arabasına zarar vermek bir sorundur arkadaşlar. Bir kimsenin çok yakın bir arkadaşının doğum gününe gitmemesi bu bir sorun değildir. Bir öğrencinin okuldan öğretmenden habersiz olarak ayrılması bu bir sorundur. Çöplerin sokağa atılması, evet bu da bir sorundur ama doğum gününe gitmemek hukuki bir sorun değildir arkadaşlar. altı. Kanunun suç saydığı eylem ve davranışlara uygulanacak hukuki duruma ne denir diyor. Ceza verme, alay etme, ödül verme, toplumdan dışlama. Tabii ki bu arkadaşlar ceza vermedir. yedi. Kişinin suç işlediği mahkeme kararı ile tespit edilinceye kadar kişi suçsuz sayılır. Bu duruma ne denir? Masum sayılma hakkı, tanıklık etme, hukuki yaptırım, adli ceza. Arkadaşlar bu masum sayılma hakkıdır. sekizinci soruda arkadaşlar bir görselimiz var. Devlet şemsiyesi altında vatandaşlar. Yukarıdaki karikatür neyi vurgulamaktadır? Kişilerin devlet koruması altında olduğunu, kişilere verilen eğitim hakkını, kişilerin istediklerini yapabilmelerini, kişilerin kurallara uymamasını, tabii ki arkadaşlar bu kişilerin devlet koruması altında olduğunu söyler. dokuz. Aşağıda verilen hangisi şiddete maruz kalındığında başvurulacak başlıca yerlerden biri değildir? Polis, jandarma, Cumhuriyet Savcılığı, sosyal medya, valilik, kaymakamlık. Tabii ki arkadaşlar sosyal medyada. on. Yasalara uyulmadığı zaman devlet vatandaşa karşı görevini yerine getiremez. Ülkenin güvenliği tehlikeye girer. Toplumsal dayanışma ve iş bölümü bozulur.
İş ilişkileri, aile ilişkileri aksar. Bireyler topluma uyum sağlayamaz olur. Parçada yasalarla ilgili olarak aşağıdakilerin hangisinin önemi vurgulanmaktadır? A. Zamanla değişebileceğinin. B. Toplumsal düzeni sağladığının. C. Mahkemelerce uygulandığının. D. Meclis tarafından çıkarıldığının. Tabii arkadaşlar baktığımız zaman e, toplumsal düzenin sağlandığının önemi vurgulanmaktadır. on bir. Herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Yukarıda verilen anayasa maddesinde vurgulanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hukuk, eşitlik, pozitif ayrımcılık, adalet. Tabii ki burada vurgulamak istenen nedir arkadaşlar? Eşitliktir. on iki. Vatandaşın kendisiyle ya da kamuyla ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara başvurma hakkına ne denilmektedir? Dava hakkı, itiraz hakkı, dilekçe hakkı, kul hakkı. Arkadaşlar dilek ve şikayetleri yetkili makamlara başvurma hakkımıza bize bizim dilekçe hakkımızdır. on üç. Bir sorunla karşılaştığımızda ya da bir anlaşmazlığa düştüğümüzde aşağıdakilerden hangisini yapmamız doğru olmaz? Karşı tarafla anlaşarak çözeriz. Sorunla ilgili kamu kurumuna başvururuz. Görevli yargı kurumuna başvururuz. Adaleti kendi gücümüzle sağlarız. Arkadaşlar tabii ki adaleti kendi gücümüzle sağlamak hukuki bir yol değildir. on dört. Anlaşmazlığa düşen kişilerin bağımsız ve tarafsız üçüncü bir kişinin desteğiyle sorun üzerinde görüşüp alternatif çözüm önerileri geliştirerek anlaşmazlığı sonlandırma uygulamasına ne denilmektedir? Arabuluculuk, müzakere, makul olma, davacı olma. Tabii ki arkadaşlar bu nedir? Arabuluculuktur. on beş. Kırmızı ışıkta geçen bir kişi hangi toplumsal kuralı ihlal etmiştir? Din kuralı, ahlak kuralı, hukuk kuralı, görgü kuralı. Arkadaşlar tabii ki bu hukuk kuralıdır. on altı. Yazılı hukuk kurallarının kendi aralarındaki derecelendirilmesine göre en üstte bulunan hukuk kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Anayasa, kanun, yönetmelik, genelge. Tabii ki arkadaşlar anayasadır. on yedi. Taşıdıkları özellikler nedeniyle dezavantajlı bulunan grupların dezavantajlarını azaltmak ve uzun vadede engellemek amacıyla ortaya konulan hukuki düzenlemelere, politika ve uygulamalara ne denilmektedir? Ön yargı, ayrımcılık, pozitif ayrımcılık, eşitlik. Tabii ki arkadaşlar bu pozitif ayrımcılıktır. on sekiz. Çocuklar, yaşlılar, engelliler, harp ve vazife şehitlerin dul ve yetimleriyle malul ve gaziler için alınacak tedbirler eşitlik ilkesine aykırı sayılmaz. Anayasam, anayasamızın bu maddesinde vurgulanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hukukun üstünlüğü, toplumsal eşitlik, pozitif ayrımcılık, kalıp yargı. Tabii ki arkadaşlar yine bir önceki soruda olduğu gibi pozitif ayrımcılıktır. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi pozitif ayrımcılık örneği olamaz? A. Sosyal güvencesi bulunmayan yaşlılara aylık bağlanması olabilir. B. Çalışanlara asgari ücretten daha düşük maaş ödenmesi. Hayır, bu olamaz arkadaşlar.
C. Şehit ve gazi yakınlarına ücretsiz sağlık hizmeti sağlanması olabilir. D. Özel gereksinimli bireyleri korumak amacıyla politikalar geliştirilmesi. Evet, bu da olabilir. Cevabımız B seçeneği. yirminci ve son soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yazılı kurallardan biri değildir diyor. Hukuk kuralları, trafik kuralları, görgü kuralları, anayasalar. Arkadaş, arkadaşlar hukuk kuralları, trafik kuralları, anayasalar yazılı kurallardır. Ama görgü kuralları değildir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.